Datafark entegrasyonunu tercih edenler ön muhasebe işlemlerinde neler başarıyor biliyor musunuz? Datafark entegrasyonu kullanıcılarına gelen ve giden faturalarını takip edebilme, masraflar hesabıyla tüm giderleri tek çatı altında toplayabilme, müşteri ve tedarikçilerin tüm ödeme hareketlerini görüntüleme, cari hesap ekstreleri alarak mutabakat sağlama özellikleri sunuyor. Ayrıca personel yönetimiyle maaş ve prim tahakkuklarını tek veya toplu olarak oluşturma, ödeme işlemlerini toplu olarak girme imkanı sağlıyor. Datafark kullanıcıları detaylı personel kartı sayesinde tüm çalışanlara ait tüm bilgileri diledikleri zaman diledikleri yerden takip edebildikleri gibi ödemeler, masraflar, KDV gibi detaylı raporlarla kontrolü elinde tutmanın güvenini yaşıyor. Siz de ön muhasebe işlemlerinizde Datafark'ı tercih edin, kazancınıza kazanç ekleyin.